Merhabalar. Örneğimize başlamadan önce tığ numaramı söyleyeyim. iki milimlik tığ kullanacağım. İpliğim lif ipi. iki katlı lif ipiyle yapacağım. Ee, çok güzel yetişkinler için yelek yapabilirsiniz. Bebekler için battaniye yapabilirsiniz. Hırka yapabilirsiniz. Örneğimizi başlarken ilk önce zincir çekerek başlıyoruz. Zincir sayısını vermeyeceğim. Ee, yapacağınız işin büyüklüğüne göre zincirinizi çekebilirsiniz. Bebek battaniyesi yapacaksanız doksan doksan beş santim zincir çekmeniz yeterli gelecektir. Eğer biraz daha büyük isterseniz yüz santimde zincir çekebilirsiniz. Bir bu kadar zincir benim size örneği göstermem için yeterli. Tığımın başını iki defa doluyorum. Bakın zincirimizden sayıyoruz. bir, iki, üç, dört, beşinci zincirimize tığımızı batırıyoruz. Bir ilmek alıp çıkartıyoruz. iki ilmeği bir alıp bırakıyoruz. Tekrar tığımızı doluyoruz. Bir yandaki zincirimize batırıyoruz. Bir ilmek çıkartıyoruz. Bakın çıkardığımız ilmeği iki tanesini alıp bırakıyoruz. Tığımızda bir, iki, üç, dört ilmeğimiz oldu. Tekrar tığımı doluyorum. Tekrar bir yandaki zincire batırıp bir ilmek alıyorum. iki ilmeği çıkarıyorum. Bu sefer bir, iki, üç, dört, beş ilmeğimiz oldu. Tekrar tığımı doluyorum. Bir yandaki zincire batırıyorum. Bir ilmek alıp iki defa da çıkartıyorum. Bakın bir, iki, üç, dört, beş, altı tane ilmeğim oldu tığımda. Şimdi tığımı doluyorum. dört ilmeğimi bir alıyorum. iki ilmeği bir alıyorum. iki ilmeği bir alıyorum. Bir tane zincir çekiyorum. Tığımı doluyorum. Bakın şu araya tığımı batırıyorum. Bir ilmek alıyorum. Fıstık yapar gibi. Tığımı doluyorum. Aradan bir ilmek daha alıyorum. Tığımı doluyorum. üç. Tığımı doluyorum. dört ve beş. Tam beş defa doladım. Şimdi bunun hepsini birden çıkarıyorum ve bir zincir çekiyorum. Tığımı doluyorum. Bu sefer yine tığımı iki defa doluyorum. İlk başlarken tığımızı iki kere doluyoruz. Daha sonrakilerde birer defa doluyoruz. Şimdi iki defa tığımı doladım. Hemen yanındaki zincire Batırıyorum, bir ilmek aldım. Bakın iki tanesini çıkardım ve tığımda bekletiyorum. Tekrar tığımın başına ipimi aldım. Bir yandaki zincirden bir ilmek aldım. İki defa çıkardım ve bekletiyorum. Tığımı bir kere doladım. Bakın ilk başta iki kere doluyoruz. Daha sonra bir kere. Üçüncüyü alıyorum. İki defa çıkardım ve bıraktım. Dördüncüyü alıyorum. İki defa çıkardım ve bakın iki, dört, altı tane ilmeğim oldu tığımda. Dört ilmeğimi birden çıkartıyorum. İkisini bir, ikisini bir. Devam ediyorum. Bir zincir çekiyorum. Tığımı doladım. Bakın bu araya, tam şu araya tığımı batırıyorum ve beş kere doladuğum fıstığı yapıyorum. bir, iki, üç, dört, beş. beş kere doldum. Hepsini birden çıkarıp bir zincir çekiyorum. Tığımı iki defa doluyorum. Başlangıçlarda iki defa, tekrar söylüyorum. Hemen bakın takip eden zincirimize batırıp bir ilmek aldım. iki tane çıkardım ve bekletiyorum. Tığımı doladım. Bir yanına battım. iki tane çıkardım. Toplam dört ilmeğim oldu. Bekletiyorum. Tığımı doladım. Yanına battım. Bir ilmek aldım. iki kere çıkardım ve bekletiyorum. Tığımı doladım. iki kere çıkardım ve iki, dört, altı tane ilmeğim oldu. Dördünü birden çıkartıyorum. İkisini bir, ikisini bir. Bir tane zincir çekiyoruz. Tığımızı doluyoruz. Bakın tam şu araya bir, iki, üç, dört, beş defa doluyorum. Sabitliyorum ve bu aralarda bakın fıstıklardan sonra hiç zincir çekmiyoruz. Sadece sabitlerken bir zincir, o kadar. Tığımı iki defa doluyorum. Bir tane daha yapalım. Bakın örneğimiz bu şekilde ilerliyor. Bir tane daha yapalım. Hemen ilk zincirimize batırıyorum. İki defa çıkartıp bırakıyorum. Tığımı bir defa doladım. Çıkardım. İkisini bir çıkartıp bekletiyorum. Tığımı doladım. İkisini bir çıkardım. Son olarak tığımı doladım. İkisini çıkardım. Toplam altı tane ilmeğim var. Dördünü bir, ikisini bir, ikisini bir çıkardım. Bir zincir çekiyorum. Tığımı doluyorum. Bakın tam şu araya bir fıstık. bir, iki, üç, dört, beş. Fıstığı çıkartıp sabitliyorum. Ben sıranın başına kadar devam edeceğim. İkinci sırada yine birlikte yapacağız. Bakın sıranın sonuna geldim. Şöyle göstereyim. Sıranın sonuna geldim. Ee, bir tane zincirimi çektim. Şimdi şu köşeye bir tane fıstık yapacağım. Yine beş defa dolarak. üç, dört, beş. Hepsini birden çıkartıp bir zincirimi çektim. Bakın tığımı iki defa doladım. Son zincirime batırıyorum. bir, iki, üç defa da çıkartıyorum. İlk sıramızı bu şekilde tamamladık. Şimdi bir zincir çekiyorum. Örgümü çeviriyorum. Ne yapıyoruz şimdi? Ee, buradaki ilmekleri, bakın şu üst sıradaki ilmekleri bu şekilde almayacağız. Şöyle almayacağız. Sadece şu ilmeklerin arka kanatlarını alacağız. Sık iğne yapacağız buraya. Tam arka kanatlarından alarak sık iğne yapacağız. Çünkü burada bir tırtık oluşması gerekiyor. Şimdi bir tane zincirimi çektim. Bakın ilmeğimin arka tarafından bir ilmek alıyorum ve bir sık iğne. İkinci ilmeğimin arka tarafından bir ilmek, sık iğne. Üçüncüyü bir ilmek ve sık iğne. Bakın dördüncüyü aldım ve sık iğne. Sonuncuyu da alıyorum, sık iğne. Şimdi bakın sıradaki örneğimiz için yapıyorum. Sayarak geçeceğim. bir, iki, üç ve dört. Zaten buradaki ilmekler kendisini belli ediyor. Eğer beş tane kalırsa bir üst sırada atlayıp geçebilirsiniz. O kadar sıkıntı değil ama yine de sayarak geçersek daha faydalı olur. Tekrar sayıyorum. bir, iki, üç, bakın dördüncüyü de aldım. Bu da üçüncü örneğimiz içinde. Devam ediyorum.
Bu şekilde sık iğnemizi yaparak sıranın sonuna kadar gelelim. Dediğim gibi sayarsak kaydırma yapmamış oluruz. Yani her örnek için dört tane sık iğne yapmamız gerekiyor. Bu sırayı da bu şekilde tamamlayalım. Evet, sık iğnelerimi yaptım. Şimdi bir, iki, üç, dört, beş tane zincir çektim. <coughs> Pardon. beş zincir çektim. Tığımı iki defa doladım. Şimdi beş zincirimi çektim. İlmeğimi iki kere doladım. Hemen ilk zincirimden başlıyorum. Bakın arka tarafa bakan kanadından alıyorum. İki kere çıkartıp bekletiyorum. Tığımı bir kere doluyorum. Arka kanattan alıyorum. İki kere çıkartıp bekletiyorum. Tığımı doladım. Sıradaki zincirime batırıyorum. Tığımı doladım. Dördüncüyü de yaptım. Toplam iki, dört, altı tane ilmeğim oldu. Dördünü birden çıkardım. iki, iki. Bir tane zincir çekiyorum. Tığımı doluyorum. Bakın şu araya bir fıstık yapıyoruz. bir, iki, üç, dört, beş defa dolduğum fıstığı yaptım ve sabitledim. Burada zincir çekmiyoruz. İki kere doluyorum. Devam ediyoruz. İlk yuvamızdan arkaya bakan kanadından alıyoruz ve iki kere çıkartıp bekletiyoruz. Tığımı bir kere doladım. Aldım ve bekletiyorum. Tığımı bir kere doladım. Aldım ve bekletiyorum. Sonuncu ilmeğimi de yapacağım. Toplam altı tane ilmeğim oldu. Dördünü bir, ikisini bir, ikisini bir aldım. Bir tane zincir çekiyorum. Bakın arkaya dönük olan yuvadan ilmek çıkararak bir fıstık yapıyoruz. dört, beş defa dolduğum fıstığı yaptım. Fıstığı kapattım ve sabitledim. O kadar. Tığımı iki defa doladım. Devam ediyoruz. Bakın arkaya bakan yerden alıyoruz ki şurada bir tırtık oluşsun. Bir kere çıkardım ve bekletiyorum. Tığımı doladım. Aldım. Bir kere çıkardım ve bekletiyorum. Tığımı doladım. Aldım. Bir kere çıkartıp bekletiyorum. Tığımı doladım. Aldım. Bakın iki, dört, altı tane ilmeğim oldu. Dördünü bir, ikisini bir, ikisini bir aldım. Bir tane zincir çekiyorum ve yine şuradaki boşluğumuza bir fıstık.
beş. Bir tane zincirimi çektim. Tığımı iki kere doladım. Devam ediyoruz. Sıradaki yuvamıza batırıp bir tane alıp iki kere de çıkartıp bekletiyorum. Tığımı bir defa doladım. İki kere çıkardım, bekletiyorum. Tığımı doladım. İki kere çıkardım ve bekletiyorum. Sonuncuyu da yapalım. Toplam iki, dört, altı tane ilmeğim var. Dördünü bir, ikisini bir, ikisini bir çıkartıyorum. Bir tane zincir ve yine arkadaki boşluğumuza bir fıstık. Bakın örneğimiz bu şekilde ilerliyor. Hem kolay bir örnek hem gösterişli bir örnek. Şimdi ben daha önce örneğimizi başka bir renkle çalışmıştım sizler için, size göstermek için. O, o renkle devam etmedim çünkü alt zeminimin rengiyle hemen hemen aynı renkte olduğu için belki tam anlatamam diye şimdi koyu pembeyle çalıştım. Bakın sizler için büyük bir parça çalıştım. Yavru ağzıyla yaptım bunu da. Gül kurusu da diyebiliriz. Bakın örneğimizin arkası ve önü de aynı şekilde, yani tersi düzü yok örneğimizin. Hem basit hem gösterişli. Ee, videonun başında da söylediğim gibi e, yeleklerde, hırkalarda, yazlık bluzlarda, e, yazlık hırkalarda daha çok kullanılabilir. Atkılarda kullanılabilir. Gelin şalları yapabilirsiniz. Yazlık bebek battaniyesi yapabilirsiniz hiç astar koymadan. Yani birçok yerde kullanabileceğiniz çok çok güzel bir model. Bakın pembe renkle de çalıştım. Gül kurusuyla da çalıştım sizler için. Umarım güzelce anlatabilmişimdir. Bugünlük de bu kadar. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bir dahaki videolarda tekrar buluşmak üzere. Hoşça kalın, sevgiyle kalın.